Beklerim telinde ince bir sazın. Tutam yar elinden, çıkam dağlara dağlara. Şiirler sığınak, türküler avuntu bana. Günler geçiyor mızrabın ucundan, acılar ardı sıra. Duyuyorum kokusunu, sanki bizden çok uzaklara açıyor renklerini yaban gülleri. Günler güneşsiz, ağaçlar gölgesiz, çiçekler solgun ve bahçesiz. Belirsiz ekinle anız arasındaki an bir duygu kuraklığıdır yaşadığımız şu garip zaman.